Herkese merhaba. Bugün hepimizin cevabını ezbere bildiğini sandığı o meşhur sorunun ardındaki, filmleri aratmayan inanılmaz gizli hikayeyi konuşacağız. Hazırsanız tarihin en gerilim dolu yüz sekiz dakikasına hep birlikte bir dalalım. Soru basit değil mi? İnsanlık tarihinde o büyük adımı atıp uzay boşluğuna seyahat eden ilk kişi kimdi o? Cevap tabii ki Yuri Gagarin. Tamam, bu ismi hepimiz biliyoruz. Ama size desem ki bu isim aslında bir felaketin eşiğinden kıl payı dönen, politik bir satranç oyununun en kritik hamlesi olan ve sırlarla dolu bir hikayenin sadece görünen yüzü. Ne derdiniz? Çünkü bu basit cevabın hemen arkasında iki süper gücün utanç ve zafer arasındaki o kıyasıya mücadelesi, neredeyse garantili bir ölüm riski ve propaganda için mükemmel bir şekilde tasarlanmış bir kahraman yatıyor. Gelin şimdi hikayenin asıl derinliklerine inelim. Bugünkü yolculuğumuzda önce her şeyin nasıl bir utançla başladığını göreceğiz. Sonra o kritik kahraman seçiminin perde arkasına bakacağız. Tehlike dolu yüz sekiz dakikayı adeta yeniden yaşayacağız ve Gagarin'in adının neden bugün bile ölümsüz olduğunu anlayacağız. Gagarin'i bir kahraman yapan süreci anlamamız için önce o kahramana neden bu kadar acil ihtiyaç duyulduğunu anlamamız lazım. Her şey Soğuk Savaş'ın en gerilimli günlerinde Sovyetlerin attığı bir adımla başladı. Ve bu, inanın bana, bir zafer yarışından çok büyük bir utançtan kaçış yarışıydı. bin dokuz yüz elli yedi yılı Amerika için tam bir şoktu. Düşünsenize, bir sabah uyanıyorsunuz ve başınızın üstünden geçen bir metal topun bip bip diye sinyal gönderdiğini duyuyorsunuz. Sovyetler dünyanın ilk uydusu Sputnik'i fırlatmıştı. Yetmedi, hemen arkasından Laika adında bir köpeği yörüngeye gönderdiler. Bu Amerika için sadece teknolojik bir yenilgi değildi, resmen ulusal bir aşağılanmaydı. Bütün dünya Sovyetlerin ne kadar önde olduğunu görmüştü. İşte Sputnik krizi dediğimiz bu panik havası ilk insanı uzaya gönderme yarışını bilimsel bir merak olmaktan çıkarıp bir prestij meselesine, bir ölüm kalım mücadelesine dönüştürdü. Peki, böylesine yüksek tansiyonlu bir ortamda bir ulusun bütün umutlarını sırtlayacak o tek kişi nasıl seçilecekti? Binlerce pilot arasından neden tam da Yuri Gagarin bu tarihi görev için biçilmiş kaftan olarak görüldü? İşte bu detaylar gerçekten müthiş çünkü seçimin arkasındaki ince mühendisliği gösteriyor. Olay sadece en iyi pilotu bulmak değildi. Birincisi, en pratik sebep, Gagarin sadece bir elli yedilik boyuyla o teneke kutusu kadar küçük Vostok kapsülüne fiziksel olarak sığabilen birkaç kişiden biriydi. Ama asıl mesele karakteriydi. Sürekli gülümseyen, mütevazı bir çiftçi ailesinden gelen bu genç adam, Sovyetlerin dünyaya bakın bizim halkımız bu kadar basit, bu kadar saf ve bu kadar başarılı demek için aradığı mükemmel bir poster çocuğuydu. Yani Gagarin hem teknik olarak yetenekliydi hem de propaganda değeri inanılmaz yüksekti, kusursuz bir paketti.
Tamam, sahne hazırlandı, kahramanımız seçildi. Şimdi geldik işin en can alıcı kısmına. on iki Nisan bin dokuz yüz altmış bir'de yaşanan, tarihe bir zafer olarak geçen ama aslında bir felaketle sonuçlanmanın kıyısından dönen o meşhur yüz sekiz dakikaya. Fırlatma rampasında roket ateşlenmeden saniyeler önce Gagarin'in kontrol merkezine söylediği o coşkulu ve samimi söz tarihe geçti. Poyehali. Yani hadi gidelim. Ve insanlığın en tehlikeli yolculuğu işte bu basit kelimeyle başlamış oldu. Bütün o tarihi görev topu topu yüz sekiz dakika sürdü. Kulağa ne kadar kısa geliyor, öyle değil mi? Ama o kapsülün içinde geçen her bir saniye işlerin akıl almaz derecede kötüye gitme potansiyeliyle doluydu. Şimdi sıkı durun çünkü görevin başarı olarak anlatılan kısmının arkasında aslında nasıl bir kabus yattığını göreceksiniz. Birincisi, roket kapsülü planlanandan çok daha yüksek, çok daha tehlikeli bir yörüngeye fırlattı. Bu ne demek biliyor musunuz? Eğer fren sistemi arızalansaydı Gagarin haftalarca uzayda mahsur kalıp ölecekti. Ama asıl korku filmi dönüşte başladı. Atmosfere girerken modülleri birbirine bağlayan bir kablo demeti bir türlü kopmadı. Bu yüzden kapsül alevler içinde dönen bir topaç gibi tam on dakika boyunca kontrolsüzce taklalar atarak dünyaya doğru çakılıyordu. Gagarin o anlar için hayatımın en korkunç anlarıydı diyor. Sadece şans eseri atmosferin aşırı ısısı o kabloları eritip kopardı da takla durdu. Ama macera bitmedi. Gagarin planlandığı gibi yerden yedi kilometre yükseklikte kendini kapsülden fırlatmak ve tek başına bir paraşütle bir köy tarlasına inmek zorunda kaldı. Peki tüm bu ölümcül teknik kaosun ortasında Gagarin'in dünyaya gönderdiği mesaj neydi biliyor musunuz? Dünya mavi ve çok güzel. İşte bu cümle bir yanda teknolojinin o acımasız soğukluğuyla diğer yanda insanın o anın büyüsüne kapılan naifliği arasındaki o inanılmaz zıtlığı özetliyor. Bu, insanlığın kendi evine uzaydan baktığı ilk şiirsel andı. Gagarin'in uçuşu Sovyetler için devasa bir propaganda zaferiydi. Ama bu uzay yarışındaki ilkler savaşının sadece en bilinen cephesiydi. Sovyetler Amerika'yı şaşırtmaya ve utandırmaya devam edecekti. Bakın bu tablo durumu harika özetliyor ve bir sonraki tarih sohbetinizde size hava atacak çok önemli bir bilgi veriyor. Gagarin'den sadece yirmi üç gün sonra Amerika Alan Shepard'ı uzaya gönderip biz de başardık dedi. Ama aralarında dağlar kadar fark vardı. Shepard'ın on beş dakikalık uçuşu bir taşı havaya atıp geri düşmesini izlemek gibiydi. Yörüngeye hiç girmedi, sadece kısa bir sıçrama yaptı. Gagarin ise yüz sekiz dakika boyunca dünyanın etrafında tam bir tur atmıştı. Yani teknik olarak biri elmaysa diğeri armuttu, karşılaştırılamazdı bile. Ve Sovyetler durmadı tabii. bin dokuz yüz altmış üçte Valentina Tereshkova uzaya çıkan ilk kadın olarak tarihe geçti ve tek başına o güne kadar uçmuş bütün Amerikalı astronotların toplamından daha uzun süre yörüngede kaldı. bin dokuz yüz altmış beşte ise Alexei Leonov ilk uzay yürüyüşünü yaptı ama bu da bir faciayla sonuçlanıyordu. Uzay boşluğunda elbisesi bir balon gibi şişti ve adam neredeyse kapsülün kapısından içeri sığmayıp uzayda mahsur kalıyordu. Yani anlıyoruz ki her ilk aslında inanılmaz bir cesaret ve ölümle oynanan bir kumardı.
Gagarin, o tarihi uçuştan sadece yedi yıl sonra trajik bir test uçuşu kazasında hayatını kaybetti. Ama bedeni ölmüş olsa da yarattığı sembol Gagarin efsanesi ölümsüzleşmişti. Bugün dünyanın dört bir yanında her yıl on iki Nisan Yuri'nin gecesi olarak kutlanıyor. Bu artık sadece Gagarin'i anmak değil, aynı zamanda insanlığın yıldızlara uzanma hayalinin ve o ilk cesur adımın evrensel bir bayramı haline geldi. Peki, bütün bu anlattıklarımızdan cebimize ne koymalıyız? Birincisi, artık bir tarih sohbetinde Gagarin'in uçuşunun aslında ne kadar tehlikeli olduğunu o on dakikalık kontrolsüz takla anını anlatarak herkesi şaşırtabilirsiniz. İkincisi, bir uzay filmi izlerken, durun bir dakika, ilk Amerikalı uzaya çıktı ama yörüngeye falan giremedi, asıl büyük iş Gagarin'inkiydi diyerek o kritik farkı ortaya koyabilirsiniz. Ama bence en önemlisi bu hikaye bize en parlak zaferlerin bile çoğu zaman felaketin gölgesinde inanılmaz bir risk alınarak kazanıldığını hatırlatıyor. Sonuçta uzaya ilk kim çıktı sorusunun cevabı sadece bir isim değil, arkasında yatan bu gerilim, bu cesaret ve bu sırlarla dolu hikaye o basit bilgiyi paha biçilmez kılıyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Tarihe geçen büyük başarılar her zaman en büyük riskleri göze almayı mı gerektirir? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Bu derinlemesine bakış size yeni bir şeyler kattıysa beğen butonuna basmayı ve bir sonraki keşfimizi kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve her zaman merak etmeye devam edin.